Sizinle çok güzel bir sağlık kodunu paylaşayım. Yeni kimliğimizde başucu alışkanlığımız olsun. Yapanlar yapıyordur. Akşam yatağına gittiğinde elini, yüzünü, ayaklarını yıka, çoraplarını çıkar tabii ve öyle uyu. Bir de dişini fırçala. Gün içerisinde sen her yerde geziyorsun. Elin, yüzün, ayakların toz, toprak ve kir topluyor. Bunun yanında her yerin enerjilerini topluyor. Ve sen elini, yüzünü, ayaklarını yıkayıp uyuduğunda beden güzel bir oksijen alıyor ve hücreler besleniyor. Ruhun dinleniyor, rüyaların temizleniyor. Daha güzel bir uyku çekiyorsun. Elinde, ayağında, yüzünde hiçbir enerji ve kir lekesi kalmıyor. Güzelce, güzel kokulu sabunlarla da tavsiye ederim. Yıka ve mis gibi uykunu çek. Bu bir alışkanlık olursa yeni kodumuz olur. Kalktım, uykum geldi, küt attım kendimi yatağa, uyudum geçtim. Öyle değil. Kendine bir iki dakika ayır. Elin, yüzün, ayakların yıka, çoraplarını çıkar, tertemiz kendini at yatağa. Bu bir alışkanlık olsun. Bak bakalım nasıl daha o farklılıkları görmeye başlayacaksın. Kendine her bir yatırımın, her bir iyiliğin sana maddi manevi olarak güzel bir kimlik olarak geri dönecek. İhmal etme kendini.